Arkadaşlar şimdi birlikte paket açacağız. La Liga bonus takas edilmeyen oyuncu. Haydi açtık. Bakalım içinden ne bok da çıkabilir yani. Uruguay. Mudo. Arambarata. Vay 117 mi? Bunu satarım. Yani bunu takas edilmiyor. Değil mi? Heh. Mudum. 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 Babacina, babacina. Bakın bunun ne tür charmlar var. Bekle. Bakıyoruz. Çalım ne? Topuktan top. Wow. Arkadaşlar bu arada önceki like'da bir hafta galiba geçmemiş daha. Ama cuma günü açıklanacak bu arada. Arkadaşlar geline göre. Yani muhtemelen çok kötü like gelmiş zaten. O yüzden sizin kurduğunuz kadro buydu yani gerçekten. Bizim gücümüz bu muydu lan? Eşekler. <laughs> Bakın o görün modunda bir şey var. Solskjaer, Berkan Carlonski. Oha bir sürü cevher. Alırım. Düşünsene bir de bunu yeniyormuşum. Alıyormuşum Carlonski. 104'lük veriyormuş var. Ama bende iyi ki Di Marco var ya 108 yani. Ama hiç onda gol atmıyorum. Beşlerde çok gol atıyorum. Takım bok gibi olduğu için. Ama abi mükemmel. Geç. Bran. Park Devon. Of. Devon. Boca Tiki Gaga Etata. Allah! Yunus! Yunus! Oha! What? <laughs> Gol izle, gol izle bak. Bak bak gol izle. Bak buradan giriyor adam kendi kalesine gol ateşleyecek. Bekle, o Robson kim lan? Park Devon kim abicim? Jack Kot kim?
Bak Devon Kas kim ya? Ben hiç böyle bir şeyler tanımıyorum benze. Ama benim hesabım dostum. Ama neden yani canım? Ben. Bir dakika bir dakika. Kas bu muydu? Robson kim? Bak Devon. O zaman bir dakika, kaleciye doğru gidiyorum. Bu kim? He, oğlum bu. Kaleciyle gol atacağım. O kaleciyle gol atacak ki. Aa, oğlum böyle miymiş lan? Ya ben daha yeni anlıyorum. Yeşil yeşile karşı. Bam. Oha, geç geç. Oh! <laughs> Kaleci yaptı kendi kalesini. Ya bu ne? Adam bu video çok garip şeyler yaşanıyor ya. Neden ben gol atamıyorum da karşı takım gol atabiliyor ama kendi kalesine. Aktivun. Buraya gol ama ben sana kaçacağım. Acaba bu sefer de atacaklar. Bekle. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Tamam. Bakayım. Watson tekrar. Oğlum Watson bizdeymiş lan. Bu not de. Ne diyeyim? Bartabunkas. Robson. Iker Casillas. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Konan. Yok. Iker Casillas. Cappuccinostra. Kapacalma. Estena. Ana popamo chama. Onremi. Rankıtımadami. Abi benim takım. Ya ben delireceğim ya. Bunu ama kaleci attı bu sefer. Abi nasıl bir şey ya? Ben anlamıyorum. Ne zaman benim takım gelecek lan? Ben bunu biliyorum, bunu biliyorum. Yok bunu bilmiyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Bunu biliyorum, sonra bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Hatta bunu bilmiyorum. Ay, geçti. Tekrar benim takım bu. Karşı takım bu. Benfica. Şey var ya, Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu nerede? Bakacağım Benfica'da ve. Yani Galatasaraylılar bu videoyu izliyor. Bütün Galatasaraylılar ve Kerem Aktürkoğlu beğendi. Vefat. Bak Devin bu muymuş lan? Bir dakika, Kerem var mı? Kerem mi? Ben Rajaman Otonomadi Florento Pavdet Muka Rankıttamata Visiene Medina Onumi Di Maria, Luis Suarez, Di Maria, Neymar Petinote, Di Maria. Lan ben bir şey mi unuttum? Abi ben malım. Lan ben malım. Abi benim oradaki takımla ilk 11'le girmemişim. Oha. Çok neyse vay bitirsene. Yeniyorum lan adamları hakikaten. Abi ben ilk 11'le girmedim ki. Çıldıracağım. İlk 11'le girmemişim ya. Abi bu tür ya video çektiğimde böyle oluyor ya sadece. Annomi. Ben de diyorum bu ne lan? Ya ben bu ya abi nasıl olabilir ama bu ya? Bam. Kas kaydı. Topa kaydı. Sienama, Pomachama, Ondroe, Rankıtama, Toba, Diganama, Digabama, Ontome, Rankıtama. Bam bam bum. Bara bip, bara bum, bum. Ah bacağım. Müzigabama, Bondromi, Rankıtama, Tabe, Higerama, Bama, Onomi. Bekle dur, hemen ilk 11'i yapacağım. Arkadaşlar bir tane çocuk da bana meydan okumuş. Abicim bak ben kapışmak istemiyorum. Ağlamıyorum da. Ben sadece video çekmek istiyorum ve sizi eğlendirmek. Ama siz bana hayvan gibi dalıyorsunuz.
Ya ciddi ya şöyle böyle Immobile var bu arada, Beşiktaşlar bu videoyu bastım. Lan buraya değildi. Hayır, La Liga değil ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben ikinci Real Madrid dedim. Birinci Barcelona, diğeri de Atletico Madrid dedim. Sizce doğru mu yapmış mıyım? Tamamdır. Şimdi ilk 11'imde girdim. Biraz kendimize çeki düzen verelim. Evet. En sevdiğim takım. Luis Figo nerede? Mudo. Mudo musun sen? Aa, bu Mudo vallahi. Şimdi. Ha, bu muymuş lan? Ben de diyorum çok da bir şey. Ya ne var ya? Şikayet hakem. Oradan atarsa yuh yani canım. Cristiano Ronaldo. Bam. Hocam kendisi yere attı bu arada. Bandromi. Rankıtımı tobe siganame. Bama. Onjomi. Rankıtımı tobe sigana. Oha kaleci. Var ya Buffon gibi ya. Kardeşim boş musun? Bak şu adam bomboş. Ona atayım. Avantaj olur. Sak geçildi. Hop hop David Neres. David Neres. David Neres. David Neres. Oğlum çok iyi oynuyorum lan ben. Yarı finale kaldık. Son bir tur. Hatta iki tur. Antromi. Antromi. Rankıtoma ba. Hima bama. Yonomi. Rankıtoma baba sigana. Hemen bak çok iyi oynuyorum değil mi? He? Arkadaşlar ben burada video istiyorum. Bay bay.